Anneciğim, siz ne oyun oynayacağız şimdi biliyor musun Zümra? Evet, yeşillere basmama oyunu oynayacağız. Bakalım oynayabiliyor musunuz? Zümra, bastığın zaman yanacaksın.
Baştan başlayacak basar.
Ömer sen basıyor musun Zümra, bastın mı? Aha, bastın Zümra. Zümra elendi. Zehra basıyor mu? Zümra ne oldu yine? Eğlendiğin zaman böyle yatman mı gerekiyor anneciğim? Bir yat o zaman sen burada. Ömer Halis sen basmadan mı geçtin? Şimdi gelin bakalım bana doğru.
Tekrardan denelim o zaman, tekrardan yapalım.
Hızlı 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 hızlı.
O zaman tekrardan yapalım.
Zümra hep basıyorsun. Zehra bastın gibi geldi sanki. Kazanan Ömer mi oldu? Birinci Ömer, ikinci Zehra, üçüncü Zümra. Ama Zümra kazanabilirsin, kaybedebilirsin anneciğim. Böyle yapma. Zümra. Zümra neredesin? Zümra saklandı, göremiyorum. Zümra buldum seni. Zümra buldum seni. <laughs> Zümra saklandın ama ben seni buldum. Biz nereye geldik anneciğim? Kuzenlerinize mi geldik? Şimdi de Ömer saklanıyor. Ömer seni de bulduk. <laughs> Ömer'i de bulduk.
Bir tane. Hadi gidelim.
Ömer neredesin? Burada Ömer Halis. Zümra nerede?
Hayır, maskeyi yere atmak yok, hayır. Hadi önce biz gidelim önümüzde.
Zümra seni de bulduk. <laughs>
Hadi bay bay.
Oynamayın, oynamayın. Ben de oynamayacağım.